Önce Şeyh Efendi'nin, Muhammed Emin sen Şeyh Efendi'nin icazetini bir kere oku. Herkes bir duysun. Şu fitneyi de bir bitirelim artık, yeter. Ben bıktım yani. Herkes de bıktı. Sadatlar da bıktı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeyh Nazım Kıbrısi Yüce Nakşibendi Tarikatı'nın hizmetçisi. Allah'a hamd, öncekilerin ve sonrakilerin efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Muhammed'e, onun aline, ashabına ve ardından gelen Raşid halifelerine ve hesap gününe kadar olanların peşinden gideceklere salat ve selam ettikten sonra derim ki, iş bu belge Maveraünnehir bölgesindeki sadık müridimiz Şeyh Ahmet Yasin'e yani Yalçın Yanar'a icazet belgemdir. Efendim, <clears throat> değerli büyüğüm Veliler Sultanı Şeyh Abdullah el-Faiz el-Dağistani'nin bana vermiş olduğu icazeti ben de kendisine vermiş bulunuyorum. İş bu icazet, zikir, sohbet, nasihat, edep ve usul halkalarını düzenlemek, bidatlerin inkar etmesi ve müritlerinin ehli sünnet ve cemaat itikadı üzere yaşamalarını sağlaması için Yüce Nakşibendi Tarikatı'nda ve Kadiri, Halevi, Halveti, Rufai, Celveti, Bektaşi, Şazeli, Mevlevi, Gülşeni gibi diğer tarikatlarda da verilmiş bir icazettir. Bu icazet Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani El-Nakşibendi'nin <clears throat> ikametgahı olan Yeşil Kıbrıs Adası'nda 28 Ekim 2006 tarihinde tekabül eden Hicri 1427'nin Şevval ayı başında mübarek Ramazan bayramında tarafından kaleme alınmıştır.
O silsile var diye bugünkü. Evet. Onu getirsene bir tanesini kime verdiyseniz. Sen de bunu oku.
Şevval 1427.
Bunu da Engin Hocam okusun. Şimdi bu Şeyh Efendi'ye Şeyh Nazım Hazretleri'nin verdiği. Vallahi utanarak yapıyorum. Son defa, yani bir kere yapacağım, son defa yapacağım. Herkes sussun artık. Bunu da bu bize Şeyh Efendi'nin altı halifesine, bana, Yusuf Hocama, Yunus Hocama, Şuayb Hocama, Halil Efendi'ye ve Mücahit Hocama verilen icazet. Aradaki farkı siz artık değerlendirin.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeyh Ahmed Yasin el-Bursevi, Yüce Nakşibendi Tarikatı'nın hizmetçisi, Allah'a hamd, öncekilerin ve sonrakilerin efendisi Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun aline, ashabına ve ardından gelen Raşid halifelerine ve hesap gününe kadar onların peşinden gideceklere salat ve selam ettikten sonra derim ki, iş bu belge Asya ve Anadolu bölgesindeki sadık müridim Behlül Oruç icazet belgemdir. Efendim, değerli büyüğüm Veliler Sultanı Şeyh Nazım Hazretleri'nin himmet ve bereketi ile kendisine vermiş bulunuyorum. İş bu icazet, zikir, sohbet, nasihat, edep ve usul halkaları düzenlemek, bidatları inkar etmesi <coughs> ve müritlerinin ehli sünnet ve cemaat itikadı üzere yaşamalarını sağlaması için Yüce Nakşibendi tarikatında verilmiş bir icazettir.
Bu icazet Şeyh Ahmed Yasin el-Buhari el-Bursevi'nin ikametgahı olan Mersin Erdemli'de 20.07.2024 tarihine tekabül eden Hicri 14 Muharrem 1446 tarafından kaleme alınmıştır. İcazeti veren Şeyh Ahmed Yasin el-Buhari el-Bursevi Hazretleridir.
Şimdi buradaki fark ne? Ben size bunu bir kısaca bir anlatacağım. İsimde Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri, burada da Behlül yazıyor. Fark bu. Bir. İkincisi, orada Abdullah Dağıstanı Hazretleri yazıyor. Normal olan. Burada da Şeyh Nazım Hazretleri yazıyor. Silsile yoluyla böyle geliyor. Burada icazetler, zikirler, sohbetler, nasihatlar, işte bidatlar hepsini inkar, müritlerini ehli sünnet vel cemaat üzerine, akaid üzerine yetiştirmesi, irşat etmesi, bu irşat belgesidir. Söylemesi. Sadece Şeyh Efendi'de 12 tarikatının icazeti var. Değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? 12 bak orada da 12 yazıyor. Yazmamışlar 12'yi. Hepsini yazmışlar ana şeriatı, ana tarikatların kollarını. Biz de sadece Nakşiliği verdi. Biz demedik ki 12 tarikatın icazetini aldık. Şeyh Efendi bunun üzerine Mersin'de, bu zaten videoda da hepsi kayıtlı. Videoda ne söylüyor? İnşallah halifelerim amel eder. Resulullah Efendimiz de müsaade ederse hepsine 12 tarikatına icazetini vereceğim dedi. İnanmayan bana açar YouTube'u izler o 2 saatlik videoyu. Yalan söyleyecek halim de yok. Haya ediyorum, utanarak konuşuyorum bak şimdi. Ama dün gece beni böyle bir şeyler oldu yine. Yine bir sürü fitne çıkarttılar. Lüzumsuz can sıkıyor, moral bozuyor. Niye yapıyorsunuz? Derdiniz ne? Biz ne yaptık? Beni tanımıyorsun ki bir kere. Yusuf hocamı ne kadar tanıyorsun? Halil hocamı ne kadar tanıyorsun? Şuayb'i, Mücahit'i ne kadar tanıyorsun ya? Oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz diye duyuyorum. O şöyle, o böyle. Ya acep acep şeyler duyuyorum. Burada dile getirmek de istemiyorum ama utanıyorum. Tarikata gerekli olan ne varsa Şeyh Efendi bize verdi. Zahiren her şeyi tamamladı. Sarık mı? Taktı. Hırka mı? Taktı. Baston mu? O da evde. Bastonum da utanıyorum getirmeyeceğim. O da evde. Başka ne kaldı? Sağda silsileye ismim geçti. Ha, bugün de silsileye ben ismimi geçirdim. Tamam mı? Künyesini de sofiler zaten hazırlayacak, verecek. Ben bir şey demedim. Sofiler görmüş. Onlar işaretleri görmüş. Çünkü Dede Gavs Hazretleri'nin zamanında Silsile-i Sadat-ı Kiram'ın isimleri geçiyor. Dede Gavs'ın zamanında Dede Gavs Hazretleri'nin sadece ismi Abdülhakim el-Hüseyni diye geçiyor. Niye ben Abdülhakim Hazretleri'nden anlatıyorum? Herkesin tanıdığı ve bildiği için. O ismi kullanıyorum şu an. Dede Gavs'ı.
Halifesi kimdi? Ali Arinci Hazretleri ilk halifesiydi. Halifesi Cebrail Aleyhisselam'ı gördü ve dedi ki şu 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 vasıfları silsile isminin altına yazsın diye emir verdi. Bunu da kalktı mübarek yazdı. Gitti Dede Gavs'a verdi. Dede Gavs ne yaptı? Aldı, öptü edeben, koydu cebine. Aradan 3-5 ay geçti. Mübarek yazmadı bunu. Cebrail Aleyhisselam da sonra bir daha geldi. Bu 3 kere tekrarlandı. Üçüncüsünü artık mecbur kaldı, edeben yazdı. Ya yazıyoruz da ne yazıyoruz? Ne olduk ki? Bir şey olduğumuz yok ki. Ya sadık yazacaksın, ya aşık yazacaksın, ya vefalı yazacaksın. Ne yazacağım? Niye bu kadar büyütüyorsunuz siz bu olayı? Ben vallahi anlamıyorum. Mürşit, ya bırakın da mürşit olalım. Allah yolumuzu açık etsin. Kıyamete kadar mürşitler bitmez ki. Siz kalktınız bitirdiniz. Kestiniz. Siz kimsiniz? Sadatlar da ipinizi keserse ne olacak? Ben üzüldüğüm için söylüyorum bunu. ChatGPT'den bir şey çıkarılmaz. Şeyh Efendi ne derdi sohbetlerinde? En büyük şeytan bugünkü çıkan KI'ymiş, ChatGPT'ymiş, bilmem neymiş. Yapmayın ya. Kitaplarımız var. Bak ne diyor Şeyh Nazım Hazretleri? Besmele-i Şerif'i yazmayan kitapta okumayın. Biz şeytanın kitabını okumaya başladık. Bana ne ChatGPT'den ya? Çocuk okula gider kullanır. Kullansın. Kalkıp da ben tarikatı ChatGPT'den mi kullanacağım ya, haşa. Durumu buraya getirdiler. Yapmasınlar. Kendilerine yazık ediyor. Bize bir şey olacağından değil. Ama çamuru at, izi kalsın. Bunlar şeyh değil, bunlar halife vekilmiş, bilmem neymiş. Ya vekaleti de verdi o gün. Şeyh Efendi'nin kerameti bunların hepsi ha. Bir ince bir düşünün şöyle bir. O gün icazeti, halifelerin icazetini de verdi. Peşine de vekilleri de verdi. Vekaleti. Ayırdı hepsini. Beğenmiyorsan kibar, valla bak edeple ayrılıyorum deyin, gidin. Güle güle. Kapılar orada. Her yer, her dergahta bir kapı var. Herkes çıksın gitsin yani. Çok zor bir şey değil. Ama kalacaksan da kal, edebinden kal. Çoluk çocuk var ya. Ne anlatıyorsun? Hangi birinden? Yani biz daha amel etmeye, sohbet etmeye kimse başlamadı ki. Tasarruf edemezmişiz. Ya utanıyorum, yemin ediyorum bak utanıyorum bak. Yani yerin dibine giriyorum ben bunları konuşunca. İrşat da ederler, tasarruf da ederler. Rabıta Şeyh Efendi'ye. Biz bu tek bunu söyledik. Gerisi ne varsa Şeyh Efendi hepsini verdi. Zahiren de verdi, manada da verdi. Bunu mu duymak istiyorlar? Aha da söylüyorum. Bitti, verildi. Hepsine verildi. Altısına da verildi. Noksanı yok. Bana inanmıyorsan gel sofilerinden konuş. Bir dertleş ya. Bir gel.
Herkes Şeyh Efendi'de çok büyük kerametler gördü. Niye hiçbiri de inanmıyorsun ya? Hep özelde, özelde, özelde. Ya özelde bir şeyin olduğu yok. Ha burada ne diyor bak Minah'ta, 200. Minah. Kim söylüyor? Gavs-ı Hizani. Ne diyor? Hilafet vermenin 3 mertebesi vardır. Birincisi en yüksek dereceli kabul edilen işaretle verilen. Bunu Şeyh Efendi yaptı. Yusuf Hocama ben şahidim yaptı. Hepsine yaptı ama ben Yusuf Hoca'da özellikle ben şahit oldum. Onu demek istiyorum sadece. İkincisi sözle verilen hilafet. Bunu hepimize yine yaptı. Hepiniz de duydunuz bunu sözle verileni de. Üçüncüsü ne? Bu orta olanıdır. Üçüncüsü de yazıyla verilen hilafettir. Bize yazılı olan verilen. Şeyh Efendi bunu yaptı, mecbur kaldı yaptı. Çünkü kendisi de bunun acısını çok çekti. Hepimiz biliyoruz. Ve bunları da anlattı sohbetlerde. Gizli kapaklı bir şey değil ki. İnanmayanlara gösterin dedi ya. İnanan zaten gelecek. Başka bir derdimiz değil. 100 sene önce bu kitapta, Minah'ta 100 sene önce yazılmış. Demek ki o zaman çok ayıp meseleymiş. <laughs> Ayıpmış. Ama biz şimdi ahir zamanın ahirini yaşıyoruz. Kusura bakmasın kimse. Onu ona düşürmeye çalışıyorlar. Yani o kadar salak değiliz ya. Bu halifelikte vermenin en alt derecesidir. O duruma düşürdüler insanlar. Her yerde bir şey konuşuluyor. YouTube'u açarsın, Facebook'a bir yere girersin, herkes tarikat anlatıyor. Almanya'da evliya çıkmaz. Ya 40 sene önce burası evliya kaynıyordu. Şeyh Efendi'nin anlattıklarını ben yaşadım ya. Hepimiz yaşadık burada. 7'lerde vardı, 3'lerden de gelenler oldu. Almanya'da evliya çıkmazmış. Sana soracaklardı. Ya acayip acayip işler. Silsilem ismi ben geçirdim, tamam. Ben geçirdim derken Sadat İkram gösterdi sofilere, verildi. Halil Hocam da yakında çıkaracak. Tamam. Hatmelerde bundan sonra benim oku yaptığım zaman hatmede okunmuyor edeben. Ben olmadığım zaman okunuyor. Usulü de biliyorsunuz zaten. Bunu da bir daha tekrarlamama da gerek yok. Fatihaları, şunları, bunları neyse her şey devam, aynı şekilde devam edecek. İnşallah sorusu olan var mı bu hususta? Ben Halil Hocam dün gece fitneyi söndürdü. Ben o fitnenin o söndürdüğü ateşin üstüne bir de ben toprak atıyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Hepten sönsün. Bir daha da çıkmasın o ateş diye. Başka bir derdim de yok. Hepiniz benim abimsiniz, kardeşimsiniz. Ben kendimi biliyorum. Ben kendimi bildikten sonra kim bana ne derse desin. Bilmeyenler düşünsün.
Şeyh Efendi hep derdi ya, internetin geceleri oturuyorlar diyor, o klavyenin arkasında yazıyorlar. Yazın, işiniz ne gücünüz ne ki? Ama sen bir fitne atıyorsun, o şimdi yayıldı. Yayıldığı zaman internetteki yayılma, ben burada 3-5 kişiyi anlattım yayılmaya benzemez. Bu şimdi milyonlara gidiyor, binlere gidiyor, her yere dağılıyor bu. Sen ne kadar 6-7 saat sonra silersen sil. Gitti. Nasıl tövbe edeceksin? Şeyh Efendi'ye nasıl hesap vereceksin Sadat İkram'a? O tarafta beziniz varsa tabii, o da ayrı bir mesele. Hadi hepsini geçtim, Allah'a hesap vereceğiz yarın ya hepimiz. Peygambere hesap vereceğiz. İnşallah sorusu olan yok. Amin, amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.